Zaman aleyhimize olsa da bilmediğimiz bir köyün şiir yüzlü çocuklarına kutu kutu çikolata dağıtmaya geç kalmadık sevgili. Dündü dün, sen yorgunluğunu yorarken yarı uyku halinde, ben kaya gibi sert acılarının kenarlarına harf harf kendimi ilmekledim, tek bir motifini es geçmeden. Geçmişinden tanıdık, düşlerine yabancı bir kapıya vururken ayak ucunu, ben topuklu ayakkabılarının sesini sakladım. İçimin tahta arabasıyla avutulan çocukluğunu ve adını teşhir etmediğim bir sokakta, kalabalık bedenini yüreğinin tenhalığına zorlarken, ben gözlerine binlerce şiirler bağışlıyordum. Sana hayat dediğim rüzgarlı tepesinde. Yıldız yıldız akarken gecenin karanlığına, ben sesinin refakatliğine soyundum, üryanlığımı yüreğimle kapadım, günahı boynuma, senli acıların katline boyandım. Seni özlemekten hiçbir zaman feragat etmedim. Etmedim de hepsini içime akıttım. Damarlarımdan taşırdım. Hangi hücremde devşirme bir yeniçeri ayaklansa, hayat diye senin yüzünü sürdüm. Ben sana hayat dedikçe büyüdüm. Büyüdükçe seni içimde büyüttüm. Koca bir şehirde adından başka her yere yabancıyım. Karanlıklar üzerime yürüse, senle yüreğimi sürerim ölümün üzerine. Teninden bir teni koynuma bağışlayıp, yeşil reçeteli ilaç küpürlerinin içine saklarım kendimi. Koca gövdemi ince yüreğine indirgeyip, el yazması bir mektubun içinden sana koşarım ben. Geceydi, biraz da sendi. İki yanı dağlarla örülü yüreğimin ortasına bir şiir kurdum, kafiyelerden ayıklanmış. Saçlarının gökyüzüne en yakın yerine bir salıncak kurdum serbest şiirlerimin senli sesinden. Hayatının, hayatının senli tenhalığına adımın harflerinden bir kalabalık bıraktım. Acının en katıksız yerinde beni sancılarına bağışla diye.
Biraz bendim. Ama hep sendim, hep sendim sevgili. Yolların uzaklığına bakıp bakıp yorma kendini. Beni bensiz bir uzakta içine çekerken, sen, sen gözlerimin ufkuna vur gözlerini. Yüreğinin yeşil bahçelerinden esinlendiğim bir ayçiçeği tarlasına döndür yüzünün aydınlığını. Parmak uçlarından sarkıt gövdenin rengarenk balonlarını. Bir cumartesi günü bir kargo paketine sığdırılmış mavi bilyelerimi eteklerinden sal yüreğimin senli bahçelerine. Bendeki adın, bendeki adın, bendeki adın alabildiğine hayat, bendeki hayat alabildiğine sen olmuşken, sana kavuşmam bir ölüm sonrası gelsin sevgili. Sustuğumuz harf miktarı konuşurken sevdayı, yaşadığımız hayat kadar gözlerine sakla beni sevgili. Gözlerine sakla beni sevgili. Gözlerine sakla.